Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, Boralo köyü nasıl indirilir onu göstereceğim. Gelin başlayalım. İlk önce ay, YouTuber'da o bakmam lazım. Heh, Berat Lord diye bir kanal var. Göstereyim size de. Bu. Ben koyarım büyük ihtimalle yorumlara linki falan. Hani yorumlar açık olursa tabii ki de koyarım. Ya da şeye koyarım arkadaşlar. Açıklamaya da koy, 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 koyabilirim. Bu videoda bakın. Ben bunu nereden gördüm arkadaşlar? Göstereyim mi? Hmm. He. Aga bu e, Mehmet Pro doksan dokuz şey demiş. Aga Boralo köy mapını linkini verir verir misin? Ben de günlerdir bu köy map'in map, mapını arıyordum. Lütfen linkini linkine ver. Tamam kar e, sonra da Berat Lord da demiş ki tamam kardeşim, link yorumlarda. Bu arada sadece bilgisayar versiyonunda çalışıyor demiş. Sonra bakın burada var. Burada. Bakın bu buradan en üst en üstten en alta indim. Sonra bakın burada. Buna basıyoruz ve karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz. Ben indirdim daha önce. Sonra onu açıyorsunuz. Sonra burada bakın modu ve yani mods ve burada buradan şeyi bir tane şeyi sileceksiniz. O da neydi, bulabilirsem göstereceğim. He. Bakın Bio Biomes of Plenty Plenty var. İşte onu sileceksiniz. Sonra da me, burada Lord diye bir şey var bakın. Pardon, var. Sonra buradan böyle yani. Ona girdikten sonra ben Blockbuster diyeceğim mesela. Yani canım öyle demek istedi, bir şey yokmuş zaten. Sonra bunu save'e atıyorsunuz. Bakın Minecraft e, up, yüzde appdata yüzde yazıyorsunuz e, istediğiniz şeye. Yani Windows R'ye basarak ya da e, arama kısmına yazıyorsunuz şuradaki.
Sonra oradan up, yüzde appdata yüzde yazıyorsun. Sonra appdata geliyor. Roaming, Minecraft, mods, modları oraya atıyorsunuz. Saves'e de o dünya dosyasını atıyorsunuz. Bu kadar. Sonra da başka bir işimiz kalmadı. Buraları kapa kapa kap kapatabiliriz. Sonra da oyunumuza giriyoruz. Orada bir nokta on iki nokta ikide oluyor. Ben girdim. Sonra bakın böyle. Gerçekten oluyor. Durun göstereyim hatta size. Durun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar direkt bilgisayarda video çekemiyorum. Çünkü kendi hesabıma giremiyorum. Bu arada bilgisayar benim değil abim. Benim bilgisayarım kendi odamda. Heh. Çabuk bak. Düşme. Neyse arkadaşlar bakın böyle işte. Bakın. Böyle bildiğiniz Boralo köyü yani. Böyle. Neyse video bu kadardı. Kadardı. Bye bye. Bu arada like atın, abone olun, bildirimleri açın. Neyse hadi bye bye.